Kutsal ve tarihi mekanları birbirinden lezzetli yemekleriyle şimdi Peygamberler şehrine gidiyoruz sayın seyirciler. Şanlıurfa'dan Ramazan manzaraları geliyor ekranlarınıza.
Kebabın her çeşidi, lezzetin en zengini ve tabii ki kutsal mekanları manevi atmosferiyle Ramazan Şanlıurfa'da başka yaşanıyor. İftar mesaisi ikindiden sonra başlıyor. Fırınlar tam kapasite çalışıyor. İşin en zor kısmı ateşin başında olmak.
En yoğun zaman şu an bizim için. Yani yoğun zaman hazırlığı işte.
Hem hava sıcak, hem fırın sıcak, hem de işimiz biraz zor. Mecbur katlanıyoruz.
Çeşit çeşit yemekler tepsilerde, evlerde hazırlanan yemekler fırınlarda pişiriliyor. Yeni çıkan da var, henüz fırına girmeyen de.
Kadınlar hünerlerini tepsilere doldurdu, erkekler ve çocuklar fırınlara koştu. İftar öncesi en yoğun saatlerini yaşayan fırınları tatlı bir telaş sardı.
Fazla vakit yok artık. Tepsisini alan evin yolunu tutuyor. Mutfaklar yemekleri yetiştirebilmenin telaşında. Kebap çeşitleri bu Ramazan'da da baş köşede. İşte patlıcan kebabı.
Bir domates, bir köfte, bir domates, bir köfte. O şekilde sapladıktan sonra tekrar ocağa atıyoruz.
Ve ara sıcaklardan semikle ağzı açık. Pişme süreleri sadece 2 dakika. Görüntüsüyle göz kamaştıran iftar sofrası hazır. Kuzu tandır, kuru dolmalar, güveç, kebaplar ve yöresel tatlılar. Sofradaki her şey Urfalı.
Domatesli kebapımız var. Patlıcanlı kebapımız. Bu da kuzu etiyle, yağlı kuzu etiyle.
Urfa'ya özel çömlek.
Evet, çömleğimiz yağlı kuzu etinden yapılan, içerisinde pöç kemik dediğimiz kuyruğun kemiğinden yapılan bir yemektir. Yazın çok lezzetli ve güzel bir yemektir yani. Bütün sofralarda da bulunur yani.
Masalar dolu. Ezan iftarın müjdecisi. Herkesin önceliği su. Yemek de bol, lezzette.
Ezan okundu, oruçlar açıldı. Maneviyatın merkezi Urfa'da Ramazan'ın bolluğu, bereketi sofralara böyle yansıyor.
Yemekler kadar mekanlarda muhteşem. En çok tercih edilen yer sofraları.
Patlıcan kebabı istedim. Patlıcan kebabını favorim yani. Çok beğenerek ve severek yiyorum.
Urfa Ramazan'ın çok güzel yaşandığı bir şehir. Ramazan geleneklerinin kaybolmadığı bir şehir. Güzel.
İnsan iliklerine kadar hissediyor Ramazan'ı ondan. Soluyabiliyorsunuz. Çok güzel.
İftar gibi güzel günler Anadolu'da daha layıkıyla kutlanıyor. Biz de bunun bir parçası olduğumuz için mutluyuz.
Yemekleriyle, kültürüyle, o manevi gücüyle gerçekten Urfa Ramazan'da bir başka.
İftarda semazenler de sahnede. Ardından birbirinden güzel ilahiler. İlahiler eşliğinde iftar etmenin hazzı başka. O da manevi doyum veriyor.
Güzel tabii yani, semazenler biliyorsunuz ölümü hatırlatıyor. Allah için her şey dönüyor, her şey Allah için dönüyor. Yeryüzünde olan her şey.
Tam Ramazan ruhu gibi. Yani Urfa'ya has bir Ramazan ruhu gibi. İstanbul'da biraz daha farklı Ramazan ruhu oluyor biliyorsunuz. Yani gayet güzeldi yani, hoşuma gitti.
Kimi kayık keyfinde, kimi koyu sohbette. İftarın ardından Balıklı Göl en hareketli saatlerini yaşıyor.
Ev sıcaktı, çok sıcaktı. Çocuklar da burayı istedi, buraya geldik.
Bayağı bir eski zamana dayalı kalıntılar var burada. İnsanlar onu görünce biraz eskilere dalıyor.
İftar sofralarının açılması, duaların edilmesi, ondan sonra bu tür şeyler insanları ister istemez cezbediyor yani.
Kutsal mekan Ramazan'ın her günü kalabalık. Sıcaktan bunalan, hava almak isteyen herkes burada. Ve oruç ibadetini taçlandırma vakti. Cemaat teravih için camiye akın ediyor.
Balıklı Göl'e akın edenler Hazreti İbrahim'in mekanında birazdan tevhidin kıblesine yani Kabe'ye yönelecekler.
Balıklı Göl'deki hareketlilik sahura kadar sürüyor. Tabii güzelliğin ve manevi havanın harmanlandığı Şanlıurfa'da Ramazan böyle geçiyor.